Öncelikle çok üzgünüm ve e, şaşkınım, üzgünüm e, hem gündemi, kamuoyunu e, bu tür bir olayla e, oyaladığım için, hem bu işin içinde adım geçtiği için, e, gerçekten üzgünüm, sevenleri kırdığım için istemeden. E, şaşkınım, hiç benden beklenilebilir mi yani böyle bir şey? Hani benim yıllardır duruşum belli, e, tavrım belli, yani bu vatana, millete, bayrağa bağlılığımız belli, öyle büyüdük çünkü. Ee, ama enteresan oldu yani yirmi yıldır ben bu işi yapıyorum ve yirmi yıldır ilk defa benim <clears throat> başıma böyle bir şey geldi. Ee, telefon bağlandığı anda biz telefonları daha önceden zaten nüfus cüzdanı numarasına kadar alıyoruz. Kim nereden aradıysa tele, biz kendimiz arıyoruz zaten onları geriye. Ee, konukların da soracağı sorular genelde bellidir bizde. Daha önceden bana söylenir yani şu soru sorulacak, bu soru sorulacak diye. Ben de o keyifle yine her zamanki gibi telefona gittim. Fakat ilk cümlede e, burada çocuklar ölüyor, siz orada bunun farkında mısınız diye bir şeyle karşılaşınca, yani emin olun tüm samimiyetimle söylüyorum, zaten kırılma noktası orası oldu. Benim beynim durdu orada. Yani en büyük hatam konsantrasyonumu kaybettim. Çünkü o sırada çok samimi dil, yani e, anlatıyorum. Arkada bir anda çünkü canlı yayın, önde seyirciler bana bakıyor, ne yapacağımı bekliyor. Arkada konuklar var. Daha programın bitmesine kırk kırk beş dakikalık bir süre var. Aklımdan yani dönüşte ne yapacağım, nasıl yani e, şey yapacağım diye kendi iç sesimi dinlemekten e, arayan kişinin konuşmasını ben dinleyemedim. Yani gerçekten dinleyemedim. Sadece benim aklımda kalan şey şuydu. E, burada bir şeyler oluyor, siz orada eğleniyorsunuz. Şimdi o da kalınca aklımda, yani gerçekten bu cümle kalınca aklımda hep kafamdan e, tamam daha hassas olacağız, bundan sonra daha da hassas olacağız. Zaten hep aynı şeyleri söyledim, daha hassas olacağız, e, daha dikkatli olmaya gayret edeceğiz, teşekkür ederiz falan, alkış dedim. O alkış ona giden, yani kafamdaki alkış tamam da ama arkasında böyle bir sohbetin olduğunu, e, böyle bir niyetin olduğunu gerçekten stüdyonun içindeki birçok insan da anlayamadık yani e, böyle bir şey olduğunu. Bir de öğretmenim deyince ben de Milli Eğitim Bakanlığı'ndan bir öğretmenimiz hani diye düşündüm. Ee, zaten nihayetinde öğretmen olmadığı da ortaya çıktı. Yani buradaki durum şu, e, ben bir polis çocuğuyum. E, benim babam e, her gün evden çıkarken biz bir daha acaba dönecek mi diye yolcu ettiğimiz için e, ben çok içinden geldim bu milletin. E, yani üzüldüm. E, biz ailecek vatanımıza Milletimize, bayrağımıza bağlılıkla büyüdük bugüne kadar. Benim bundan önceki geçmişime de bakıldığında, yaptığım programlara da bakıldığında, söylemlerime de bakıldığında bir tutarlılık görülür. Çünkü biz şehitler olduğunda bu ülkede e, programı da yapmadık. Yine şehitler olduğunda programı da yarıda kestik. Yani bu tür hassasiyetler bizim için gerçekten çok önemli. E, terör örgütünün orada yaptığı zararlardan her gün televizyonları açıyoruz, izliyoruz. Hepimizin haberi var. Ee, oradaki güvenlik güçlerinin ne kadar zor şartlarda mücadele ettiğini hepimiz biliyoruz. Tekrar söylüyorum, bir polis çocuğu olarak oradan geldiğim için çok daha iyi anlıyorum. Ee, bunlara gerçekten çok üzüldüm. Yani hani e, şanssızlık oldu mu diyeyim, adını ne koyayım bilmiyorum ama e, istemeden kırdığımız, üzdüğümüz birileri varsa gerçekten e, özür dileriz. Bu arada e, basında bazı açıklamalar da yapılıyor, televizyonda bazı açıklamalar da yapılıyor siyasetçiler tarafından. Yani beni lütfen politikaya malzeme etmesin kimse. Çünkü bugüne kadar eğlendirmek için, insanların biraz yüzü gülsün diye uğraştım. E, mümkün olduğu kadar da politikaya girmemeye gayret ettim. Şimdi tam göbeğindeyim. Eee... Onun için bir malzeme de olmak istemem bu konuyla ilgili. Yani benim üzerimden bir hesap yapılmasını da istemem. Çünkü işimi çok seviyorum ve işime de devam edeceğim Kanal D'de. Ee, şimdi
Şunu da sormak istiyorum. Çok tepki oldu hem bazı yayın organlarında hem de sosyal medyada. E, eminim ki çok üzüldün onları gördüğünde ama neler söylemek istersin gelen tepkilerle ilgili? Olayı, olayı bir kenara bırakalım.
ya gelen tepkileri ben çok anlayışla karşılıyorum tabii ki.
Olaydan sonrasında gelen tepki.
Yani tabii ki anlayışla karşılıyorum. Çünkü benim içinde bulunduğum ve o an yaşadığım şeyle dışarıdan görünen şey bir farklı bir şeymiş. Yani ben de olsam başkasına tepki verebilirdim böyle bir durumda. Tepkileri tabii ki e, e, anlayışla karşılıyorum ama benim tarafımdan dinlenmediği için ve bilinmediği için ya canlı yayın zor bir şey. Yani yirmi yıldır hiç başıma gelmeyen bir şey ama gelmeyecek diye de bir şey yok, işte geldi. Yani e, o canlı yayın içerisinde herkesin sizi izlediğini bilmek, konukların, seyircilerin önümde olması, ekran başındakileri bilmek, evde annem izliyor, arkadaşlarım izliyor. Her şey geçti aklımdan bir anda kadın konuşurken. Ben kendi iç sesimden duyamadım. Yani ne olduğunu da anlayamadım. Aklıma tek kalan şey dediğim gibi o, oydu yani. E, e, terör örgütünü alkışlatıyor diye bir şeyler falan söylendi, konuşuldu. Yani ne ben ne Kanal D hiç hayatımızda ya aklımızın ucundan geçmeyecek bir şey. Yani ben hiç yani, yani ne yaparım da bunu yapmam yani. Hani bu değil yani. Ondan dolayı e, yani söyleyeceklerim bu kadar. Gerçekten de istemeden yaptığım bir şeyler olduysa ki olmuş yani görüyorum. E, herkesten özür diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Zaten senin duyarlılığını da biz de izleyicilerimiz de eminim ki çok iyi biliyor.
Sağ olsun.
Ama